Size selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlere köy binası dokuzda arkadaşlar Şampiyon Ligi'nde kullandığım orduyu, yaptığım saldırıları göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce yan klan açtık arkadaşlar. Dün bayağı bir klana gelen oldu. Şöyle de göstereyim, klanımıza gelebilirsiniz. Şöyle e, bayağı bir yan hesaplarımıza attık. Onun yerine daha güçlü şeyler aldık. Hesaplar aldık klana. Bu klana gelebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu arada bu ana klanımıza alımlar köy binası on ve on bir üstü. E, erken basılmamış köyler. Şöyle yan klanımızı da açtık. Göstereyim onu da. In Love YouTube. Bu da arkadaşlar yan klanımız. Yan klanımıza da e, köy binası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz köylerinizi getirebilirsiniz. Hatta daha üstleri varsa isterseniz getirebilirsiniz. Yani yan hesaplar için açtık bu klanı. Buraya da hesaplarınızı getirebilirsiniz. Şimdi isterseniz arkadaşlar birkaç saldırı göstereceğim. Ondan sonra canlı saldırı yapalım. Şöyle e, böyle güzel bir, mesela şu kaçmış belediyesi? on bir. Tamam, bu saldırıyı göstereyim ben. Köy binası on birlerden iki yıldız almaya çalışıyorum genelde. Kraliçe yürüyüşlü bebek ejder ordusuyla. Gördüğünüz gibi önden mayın eşeği, kraliçe ve şifacılar, sağlı sollu temizlik için bebek ejder bırakıyorum. Kraliçe kaymaması amacıyla. Soldan kralı bıraktım. Bir tane daha bebek ejder böyle. İşte merkeze kraliçe sokmak için merkez, yani sağ solu daraltıp ortaya e, kraliçeyi yolluyoruz. Kraliçe yürüyüşüne güzel bir şekilde devam ediyor. Öfkeyle de onu korumaya çalışıyoruz. Güzel bir şekilde zaten kraliçe orayı halledecektir diye düşünüyorum. Duvar yıkıcıları da attım. Kartal topu kraliçeye kilitlendi ama sorun değil. Öfkeyle onu kurtaracağız. Bir de bebek ejderleri atmaya başladım etrafa. E, iki yıldıza tamamlamak amacıyla. Bir yıldızı belediyeden, bir yıldızı da arkadaşlar bebek ejderlerle yüzde kasarak alıyorum. Ordunun linkini de yorumlara sabitlerim kullanmak isterseniz diye. Yorumlarda olmazsa açıklamada, ama büyük ihtimal yorumların başına sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi belediyeye doğru çok yaklaştı kraliçe. Gizli testereleri temizledikten sonra belediyeye de vurmaya başladı. Orada bir öfke daha kullandım. Hatta özelliğine bile bastım hızlıca belediyeye almak istediğim için. Buradan da iki yıldızımızı güzel bir şekilde koparmış olduk. Hatta klan kalesini bile kullanmadan. Eve dön dedim arkadaşlar. Size başka saldırılar da göstermek istiyorum canlı saldırılardan önce. Burada güzel bir kırk altı kupalık köy vardı. Onu o neden kırk altı kupa, gördüğünüz gibi adam benim köy binası dokuz gibi. O da kupa kasmış. Burada güzel bir ya saldırıyı çok izletmeyeceğim. Bu zaten basit.
Ama bu orduyla bazen ikide kalabiliyorum köy binası dokuzlarda. Çünkü bu köy binası on bire yönelik oldu, ordu olduğu için köy binası dokuzları bazen üçleyemediğimde oluyor. Ama başka orduyla da atsam net üçlerim yine de. Ama bu köy X L'leri falan ölüydü. O yüzden yine de üç yıldızımızı almış olduk. Hızlandıracağım. Zaten böyle e, çok iyi bir ahım şahım bir şey değil. Zaten denk rakip olduğu için. Burada dört x'te göstereyim. Oradan elektro falan attım süreden yiyeceğiz diye. kırk, kırk altı kupamızı da bu şekilde koparmış olduk arkadaşlar. Şöyle eve dön diyeceğim. Son bir saldırı daha göstereyim. Merak edenler oluyor çünkü. Başka ne göstersek? Bir tane köy binası sekiz vardı. Ha, şu galiba. yirmi bir kupalık. Burayı da üçledim. Adam da köy binası sekize şampiyona çıkmış. Bunu da böyle kolay bir şekilde üçledim. Az önceki köy binası dokuz gibi eve döneceğim. Bunu çok göstermiyorum. İsterseniz arkadaşlar ben güzel bir köy bulup geleyim. Canlı saldırılarımıza hemen başlayalım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi altı kupalık bir köy binası on bir daha bulduk. Şöyle kraliçe yürüyüşüne hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar arkadan e, vantilatör sesi gibi bir şey gelebilir. Makine gibi. Vantilatör çalıştırıyorum. E, çok terlediğim için. Onu takmayın siz. Umarım çok gelmemiştir videoda. <clears throat> Sesim kısılıyor arada bir. Kusura bakmayın. Şimdi kraliçe içeri girerse çok mutlu olacağım. Altın madeni dışarı kayar mı ki? Neyse kaysa bile geri içeri girerdi diye düşünüyorum. Şuradan bebek ejderleri de atmaya başlayalım ufaktan. Çok da atmayalım. Kartal topunu etkinleştirmeyelim amacıyla. Kralı bırakacağım. Kartal topu etkinleşti ama sorun yok. Krala kilitlendi. Kraliçeyi çok şey zora sokmasın diye söyledim. Kraliçeye bir tane zehir bıraktım rakip kraliçeye. Orada bir tane şifacımız güdümlüye gitti ama sorun değil. Duvar yıkıcılar da çalışmadı. Bir tanesi çalıştı ama diğer iki tanesi gitti. Ee, direkt en yakındaki şeye. Abi ejder ve balonlar çıktı. Bunlar biraz sıkıntı çıkarabilir ama özelliğimiz hala elimizde. Şuradan donduracağım. Bebek ejderleri sallayalım. Kartal topu bebek ejderleri kilitlensin. Bir de kraliçenin özelliğini kullanacağım. Ee, ölmemesi amacıyla. Ölmez değil mi? Aynen. Ölmedi ya. Tekli cehennem kilitlenir mi? Kilitlendi abi ya. Ya elektroyu da bırakalım. Hadi be. Yapacak bir şey yok. Abi nasıl kilitlenirsin ya? Keşke özelliğini harcamasaydık. Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan e, bir tane daha bebek ejder bırakacağım. En azından bir yıldızı alalım. Hatta almışız bile. üç okçuyu da bırakacağım arkadaşlar.
Ya ne bileyim, bazen tekte kalıyorum, bazen iki alıyorum. Değişiyor yani. Böyle her zaman iki yıldız, üç yıldız alacak diye de bir şey yok. Öbür ordumuz da çıkmış zaten, bayağı bir köy aradım. Hatta hızlandırmanın yirmi dakikası bile bitmiş. Şuradan elektro isteyeceğim arkadaşlar. Son bir iki saldırı yaparız. Ondan sonra videoyu sonlandırdım. Zaten normal savaş da izletmiştim sizlere. Klan kalesini doldurayım. Güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Evet, burada düşük kupalı bir köy binası on bir bulduk ama çok kupaya bakmayacağım çünkü bayağı bir köye aradığımız için bu direkt çıktı, buna saldıracağım, hiç uğraşmayacağım aramaya. Nasıl yapsak? Kraliçeyi direkt şu boşluktan bıraksak riske atmayalım ya, aynen. Orada güdümlü falan çıkar, şimdi hiç uğraşamam. Şöyle kraliçeyi en baştan biz bırakalım. Duvar yıkıcıları da bırakalım, hatta direkt orada savunma olmadığı için kolayca duvarı açacaklarını düşünüyorum. Kraliçe de inşallah bizi satmazsa içeri girecektir diye düşünüyorum. Şuradan bir bebek ejder daha şöyle. E, kralı bıraksak mı içeriden? Bırakırız, şu anlık sorun değil. E, şöyle bir öfkeyi sallayacağım. Bir de arkadaşlar böyle bebek ejderleri atmaya devam edelim isterseniz. İki yıldıza hemencecik alalım. Da bir öfke daha. Buradan hatta kralı da yollayacağım, o ikisini almaya yardım etsin kraliçeye. Kralı biraz yem ettik gibi oldu ama sorun değil. Kralsız da üçleriz. Ya üçleriz dedim, iki yıldız az. Buraya üçlememiz ya imkansız gibi bir şey. Hatta imkansız. Kraliçe niye duvara kilitlendi? Şu köşeden vurulmuyor mu? Belediye vurulmuyormuş demek ki. İnşallah gittiği gibi şeye kilitlenir. Belediyeye. Şuradan bebek ejderi de bırakalım. Ee, şuraya bir öfke daha. Kraliçenin özelliğini şimdi kullanmayacağım. Biraz erken olduğunu düşünüyorum. Yüzde almamız da lazım. Şuradan elektro bırakacağım. Çok yüzde alamadık bebek ejderlerle. Neden onu da bilmiyorum. Şu okçuları yollayalım. Hadi abi, kartal topu vuruyor. Kartal topunu bir kere donduracağım. Şu zehiri de rastgele atalım. İşime yaz-, işimize yaramadı. Bir an konuşamadım. İki yıldız da tamamladık. Güzel bir şekilde on yıl on, e, şey kopardık kupamızı. Ben bir <clears throat> şöyle bir ordu daha ürettim. Klan kalesi için on iki dakika istiyor. Onun için e, baskı madalyasıyla alacağım. Şöyle arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Az önce videodayken iki defa eksi yedim. Bunları size göstermeyeceğim. Çünkü yani bazen böyle eksi yediğim oluyor. Video dışında, video içinde olsun. Onları göstermeyeceğim. Video kalitesiz olsun istemem. Aşağılarda da hiç eksi yok ama videoya gelince böyle bir eksi yesim tutmuş, ne bileyim ben.
Onu toparlamaya çalışıyoruz. O otuz dokuz eksi yemeseydik on sekiz kupadan abi üç bin yedi yüze çıkarmışız. Neyse sorun değil. Şöyle yapalım arkadaşlar. Son bir savaş yapalım. Çok da uzatmak istemiyorum çünkü bu seviyelerde yani köy binası dokuz şampiyon titan efsane liginde biraz zor oluyor videoda yapmak. Video dışında daha rahat olduğum için daha iyi yapabiliyorum. Son bir savaş yapalım arkadaşlar. Zaten size savaşların şeyini anladığınızı düşünüyorum. Artık nasıl bir savaş yapıldığını anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Oradan linki de şeyde var. Yorumlar kısmına sabitlerim. Oradan alabilirsiniz kupa kasmak isterseniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Son bir savaşa gidelim. Ordumuz çıksın. Güzel bir köy bulup hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun son saldırısıyla da devam ediyoruz. Buradan nasıl bir şey yapacağım? Belediye almaya çalışacağım. Muhtemelen alamayacağız. Tek tek alacağız ama riske atmaya değer ya. yirmi kupa işin ucunda, yirmi bir yirmi iki kupa alırız. iki yıldız atarsak. Buradan kraliçe yürüyüşüne başlayalım arkadaşlar. Bayağı bir güdümlü çıkarttık orada. Güzel. Şuradan kralı bırakacağım. Ee, nasıl yapsak? Duvar yıkıcıları sallayacağım da büyücü kulesi biraz sıkıntı çıkaracak bize. Şuradan bırakalım. İki tane bıraktım. Tamam, duvarımız açıldı. Güzel bir şekilde. Ee, şuradan bebek ejderi bırakacağım. Okçu kulesi insin. Tamam. Ve aa, kraliçenin özelliğini nasıl kaybettik? Vallahi hiç bilmiyorum. Ama son duvar yıkıcıları kullandım. Onlar da yine beklediğim gibi çalışmadı. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, nasıl yapalım? Buradan bir elektro öfke. Kraliçeye şey. Oha, kraliçeye tek attı. Elektromuza bak. Mükemmelsin be elektro. Ama ge tamam. Ee, ölmeden bir tane vuruş yaptı sağ olsun. Canımızın içi. Ama belediyeyi yine alamayacağız ya. Ben size dedim abi. Ben biliyorum, alamayacağım da anlıyorum. Hislerim çok <laughs> kuvvetli dermişim. Ama alamayacaktık zaten, belliydi orada. Tekli cehennemden uzak saldırmak istedim bir de. Son bebek ejderi şuradan bir tane bırakalım. üç okçuyu sallayacağım. Tek yıldızı aldık en azından ya. Aynen. Ee, on bir on iki kupa gelecektir. Bu tek yıldızımızdan da. Ya keşke iki yıldız alsaydık. Az önce almış mıydık? Ona bir bakacağım. Almadıysak bir savaş daha yapmak isterim. Video çok kötü olmasın. Aynen, bir tane şey kupası az olmasına rağmen iki yıldızımızı almışız. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Videoda çok iyi saldıramıyorum. Bir dahaki videoda şöyle yaparım. Ee, Canlı saldırı yaparım ama sesi sonradan videonun üstüne eklerim diye düşünüyorum. Öyle video daha iyi olur. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Emeğimin karşılığı olarak bir like atarsanız çok sevinirim. Bu videoda bir yirmi beş otuz like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Yani şampiyon ligine çıkmak da kolay değil. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.